Ünlü çift evleniyor mu? Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin'le dolu dizgin bir aşk yaşayan oyuncu Ezgi Eyüpoğlu, müstakbel kaynanası Seda Sayan hakkında ve basında çıkan evlilik iddiaları hakkında konuştu. Ünlü oyuncu Ezgi Eyüpoğlu şu an evlilik düşünmüyoruz derken müstakbel kaynanası Seda Sayan hakkında da konuştu. Bodrum sahnesinde kendisine övgüler yağdırmasıyla ilgili teşekkür ederim. Tanıştık, konuştuk, her şey yolunda dedi ve şu an evlilik düşünmüyoruz açıklaması yaptı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.